Kemal Kılıçdaroğlu kalır mı muhalefet olarak? Çağdaş diyor. Biz şimdi yine bizim ya hafta sonu böyle bir çok ilginç fikirler geldi aklıma. Çok da konuşulmayan fikirler. Hep diyoruz ya, ya Erdoğan'a bir çıkış lazım. Hani Erdoğan'ın çıkışı ne olacak? Onurlu çıkış diyorlar ya işte. Kendisi de daha önce söylemişti. Söylemiş. Sayın Babacan açıkladı. Dedi ki ya bana dedi ki iki dönem daha şey olacağız. Ondan sonra çıkacağım ben. E işte ben de vakıf işleriyle uğraşacağım. Değil mi? Bir çıkış. Bence Erdoğan'ın bu çıkışı kendi için şey bir çıkış da Kılıçdaroğlu'nun bir çıkışı var mı? <laughs> Yani Kılıçdaroğlu'nun bir çıkışı var mı Kenan? Çıkarsa ne olacak? Emekli. İşte abi kimse emekli olmak istemiyor. Sayın Uğur Poyraz, İYİ Parti Genel Sekreteri şu anda canlı yayınımızda. Uğur Bey nasılsınız? Geçmiş olsun, hayırlı olsun. Ne diyelim, hangisini söyleyelim?
Ee, hayırlı olsun diyelim. Geçmiş olsun değil, henüz gelip geçen bir şey yok.
Daha yeni başlıyor.
Bundan sonra e, tabii daha maraton yeni başlıyor.
Ben şimdi baktım seksen beş maddeye. Müthiş bir açıklama yapmış, hazırlık yapmışsınız. Tebrik ederim hem sizi hem diğer partileri. Bugüne kadar belki de hani tam ete kemiğe bürünmeyen, ya ne olacak acaba parlamenter, güçlendirilmiş parlamenter sistem nedir ne değildir sorusuna gayet net cevaplar var burada.
Evet.
Ee, ve gördüğüm kadarıyla siz yeni bir Türkiye hayali kuruyorsunuz. Ya da biraz daha eskisi de değil, yani eskisinden de farklı yeni bir Türkiye hayali mi kuruyorsunuz? Genel olarak baktığınızda bu altı partinin gelip ortaya çıkardığı seksen beş madde ne söylüyor bize birkaç cümleyle özetlersek?
Yani şöyle söyleyebilirim Cüneyt Bey. Öncelikle teşekkür ediyorum. Tespitlerinizi de e, biraz takip etme fırsatım da oldu. Sizin de bu anlamda görüşleriniz çok kıymetli. Tabii bugün seksen ikiden bugüne kadar on dokuz paket değişiklik yapılmış. Yani aslında elimizde seksen iki anayasası diye bir anayasa kalmamış. on dokuz pakette değişiklik var. Bu yedi paket AK Parti'den önceki hükümetler döneminde, on iki pakette AK Parti döneminde. Dolayısıyla bugün zaman zaman Adalet ve Kalkınma Partisi yetkililerinin çıkıp anayasaya darbe anayasası diye atıfta bulunmaları da biraz mesnetsiz bir hale gelmiş durumda. Dolayısıyla bugün bu on dokuz paketteki değişikliklere dikkat edince de hep şöyle bir şey yapılmış. Bir takım özgürlükler ve hürriyetlerden bahsedilmiş. Ondan sonra yöneticilerin bunları nasıl kendi lehine kısıtlayabileceğine ilişkin imkanlar oluşturmuş. Yani aslında yöneticinin konforunu merkeze almışlar. Bizim yeni nesil siyasette ve İYİ Parti olarak ortaya koyduğumuz perspektifte altı partinin genel başkanlarının ve altı partinin kurmaylarıyla birlikte hazırladığımız bu e, anayasa değişiklik önerimizde milletin konforunu merkeze aldık. Yani evet, düşünce ve ifade özgürlüğü tamam, e, bunu yazınca bir problem yok ama bu nasıl garanti altına alınacak? Yani bu e, keyfiyeti, yani verdiği karardan sonra görev yeri değiştirilen hakimlerle bu düşünce ve ifade hürriyeti güvenlik altına alınabilir mi? Alınamaz. Bütün aslında her maddenin birbiriyle illiyeti var, birbiriyle bağı var. Dolayısıyla özenle, dikkatle hazırlanmış bir metin ve bu aslında bir öneri. Biraz önce e, sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında bununla ilgili siz dahil, bizi seyreden bütün seyirciler dahil, bütün S T K'lar, bütün meslek örgütleri, her vatandaş mail yoluyla, sosyal medya üzerinden, D M'den, mektup yazarak gideceğimiz katılım toplantılarında bize eleştirilerini dile getirebilirler. Çünkü bugüne kadar biz on beş yıllık AK Parti'nin tek başına iktidar olduğu dönemde, yani koalisyonlardan şikayetçi olan Adalet ve Kalkınma Partisi memlekette on beş yıldır tek başına iktidar. Yani sen on beş yıl tek başına iktidar olacaksın, ondan sonra koalisyonlardan şikayetçi olacaksın. Devam ediyor.
Aslında ben yani şeyi gördüğümde siz bir paradigmayı değiştirmek istiyorsunuz. Şimdi ben okuyucu te- yorumlarına da bakıyorum.
Elbette.
E güçlü adam, herkes hala şuna kilitlenmiş durumda. Güçlü aday olması lazım. Türkiye güçlü aday yol yönetecek, karizmatik aday yönetecek. Şimdi bu aslında AK Parti'nin söylemi. Kendi inşa ettikleri bir söylem.
Aynen.
Oysa Türkiye'yi, yani ülkeleri sadece insanlar değil, liderler değil, sistemler yönetiyor, kurumlar yönetiyor.
Aynen öyle.
Ve siz diyorsunuz ki biz burada paradigmayı değiştiriyoruz. Güçlü lider illa güçlü lider şart değil. Güçlü bir sistem, güçlü bir demokrasi, güçlü bir hukuk olması gerek diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum bu seksen beş maddeye baktığınızda?
Kesinlikle, kesinlikle aslında bu e, global düşünen ve milli çözüm üretmeye çalışan herkesin toplanması gereken fikrin odağı bu. Kesinlikle katılıyorum söylediğinize. Yani İYİ Parti yirmi on dört Nisan iki bin yirmi bir'de iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem tezini ortaya koyduğunda Sayın Genel Başkanımız grup toplantısında hemen akabinde AK Parti'den bir iletişim hamlesi başladı ve külliyeden. Aday kim? Ya kardeşim aday maday değil, biz burada bir sistemden bahsediyoruz. Aday dediğin gelip geçici. Yani bugün pandemi denen bir gerçeği yaşadık. İşte siz o gün itibariyle yayınlan, yayınlarınızda bütün süreçlere parmak bastınız. Yani emir hak vaki olduğunda ne yapacağız? Yani kişilerin duygu durumlarına, kişilerin kudretine göre yirmi birinci yüzyılda bir ülke yönetimi oluşturulabilir mi? Bizim ihtiyacımız olan bir sistem. Yani herkese bir takım ayrıcalıklar tanıdığınız zaman, herkese ayrıcalık tanındığı zaman o zaman ortada bir sistem kalmıyor. Bol keseden taviz veren bir devlet anlayışı oluşuyor. Ama ülkede adaleti merkeze aldığınızda, sistemi merkeze aldığınızda zaten herkes eşitleniyor. Sayın Özdemir, bizim burada merkeze aldığımız temel konu sistem.
Evet.
Yani adayın kim olduğu önemli değil. Bu sistemin devam edip etmeyeceği önemli. Aday kim sorusu aslında bize e, subliminal olarak şunu yaptırıyor.
Size dayatılan bir şey aslında bu şu anda.
Karşı o.
Ben, çünkü ben onu görüyorum.
Tabii, tabii.
Ama burada şu eksiklik de var.
Aynen öyle.
Ben biraz önce siz sanırım liderleri uğurluyordunuz orada. Dağılırken şunu söyledim. Ya bütün siyasi partilerin bir iletişim departmanları var, reklam şirketleri var. Yani iletişimlerini iyi yapıyorlar, kendi dertlerini anlatmaya çalışıyorlar. Fakat Altılı Masa'nın bir iletişim sahipsizliği var gibi. Yani sahibi yok gibi. O yüzden de bu dedikleriniz çok önemli şeyler. Anlattığınız da çok önemli şey ama çok geçmiyor gibi büyük kitlelere.
Ya aslında ben bu eleştiri...
Ne düşünüyorsunuz bu? Ben bunu bir eleştiri olarak da söylüyorum hani.
Ya, yo ben bu eleştiriyi çok önemsiyorum. Bunun temeli şu aslında Sayın Özdemir. Altılı Masa bugün sunduğumuz e, değişiklik önerisi merkezindeki bir masa. Dolayısıyla Altılı Masa'yı tek tipleştirmeye dönük bir algı da aslında Cumhur Koalisyonu'nun algısı. Ben özellikle Cumhur Koalisyonu tabirini seçiyorum. Çünkü iki bin on sekizden beri AK Parti ve M H P'nin mecliste üç yüz biri sağlamak için kurdukları ilişkinin adı, seçimden sonra kurdukları ilişkinin adı koalisyondur. Yani çok eleştirdikleri koalisyonu kendileri beş yıldır icra ediyorlar. Onu bir yere bir koyalım. Şimdi Altılı Masa AK Parti ve M H P'nin ilişki modeli gibi bir ilişki modelinde değiller. Altılı Masa farklılıklarını değil, ortaklıklarını zenginleştirme ve ortaklıklarına konsantre olma üzerinde bir masa. Ve Altılı Masa parlamenter sistem amacıyla ortaya çıktı. Bu konuda ortaklaşarak ortaya çıktı. yirmi sekiz Şubat'taki mütabakat bu işin kavramlarıydı. Bugün sayın kamuoyuna ve sizlere arz ettiğimiz e, öneri metni ise, anayasa değişikliği önerisi ise, önerisi ise o mütabakatı merkeze alarak bu işin ete kemiğe büründürülmüş hali. Şimdi burada altı partinin konsantre olması gereken süreç bundan sonra bu parlamenter sistem ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi arasındaki farkın doğru izah edilmesi. Onun dışında eğer altı partiyi ortaklaştırarak altı partiyi tek yapı gibi lanse edersek, çünkü burada AK Parti ve M H P arasındaki ilişki modeli e, farkına varmadan muhalif seçmen tarafından da benimsenmiş durumda. Hem kızdıkları ilişki modelini altılı masaya da atfetmeye çalışıyor zaman zaman muhalif seçmen ya da basın olarak söylüyorum. E, biz de belki bu konuyla ilgili bir iletişim e, ko- koordinasyonsuzluğu yaşıyor olabiliriz. Ama inanın bugün merkeze aldığımız konu Türkiye'de bir sistem. Bu aynı zamanda bizim kendi iletişimimizde de kendi dilimizde de olayları kişiselleştirmeyip olayları kavramsallaştırabilme gücümüzü sağlayacak. O yüzden biraz önce neden güçlendirilmiş parlamenter sistem dediniz?
Evet.
Yani ben bunu anlamıyorum. Bunların süper güçlerim olacak diye. Biz milletvekili adaylarımızın örümcek hislerine sahip adaylar üzerinden gitmesini öneriyoruz mesela. Sizin de tespitinize katkı olması açısından. Bunlar bile önemli. Yani mesela orada önemli bir detay var. Kadına karşı şiddet suçunu işlemiş ve bu suçu bundan ceza almış e, bir şahsın milletvekili adayı olamayacağını söylüyoruz.
Evet.
Yani kadına şiddet işte yapmayacaksın arkadaş, yani bu kadar basit.
Şimdi